Merhaba, iyi günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sabah çok güzel uyandım. Çünkü kargolarım geldi. Hombitkisel kargom geldi. Şöyle göstereyim. İki tane sipariş girmiştim ama sanırım yoğunluktan bir tanesi gelebildi. Şimdi bunları hep birlikte inceleyeceğiz. Ben hiç kullanmadım. Hiç deneyimlemedim. İlk defa birlikte ilk defa birlikte bakacağız. Ee, bunları, ürünleri e, bir uzun videosunu çekeceğim böyle. Bir de tek tek paylaştığım bir video olacak. Çünkü ben dediğim gibi ben de hiç kullanmadım e, ve deneyimlemedim. E, bunları birlikte inceleyeceğiz. E, ben ilk defa kargo, ilk defa buradan sipariş verdiğim için e, neyin ne olduğunu bilmiyorum. E, o yüzden e, birlikte birlikte bakacağız. <clears throat> Birlikte bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bunları short'ta, bu uzun videoyu YouTube'a atarım muhtemelen. YouTube sayfama atacağım. Ee, bunları da kısım kısım short olarak da paylaşacağım. Önce şöyle göstereyim kargomu size. Şöyle dop dolu bir kargo. Ondan sonra şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Bunları ben sabahleyin açtım. Tabii ki dayanamadığım için. Ee, short olarak ama e, paylaşacağım için de kutudan çıkarmadım. Ee, önce böyle bir kataloğum var. Katalog sipariş etmiştim. Ee, biliyorum bu katalog işi değil diyeceksiniz. Evet, katalog işi değil. Ama bizim de ürünlerimizin olduğu bir e, kataloğumuzun olması gerekiyor. Çünkü insanlar soruyorlar. E, telefon kullanmayan oluyor, bir şey oluyor. Yani telefonu e, dijital kataloğumuz da var ama onu kullanmayanlar olabiliyor. Kullanmayı bilmeyenler olabiliyor. O yüzden bir tane e, şey bundan sipariş ettim. otuz beş lira sanırım. Bu otuz beş küsür lira olması lazım. Ee, bir tane Home Life'ın e, maskesi, nemlendirici kağıt maskesi çıkıyor üzerinin içinden. Böyle. Daha doğrusu bunu sipariş ettim. E, cildi nemlendirir ve cildin elastikiyetini artırarak dolgun görünüme sahip olmaya yardımcı olur. Şöyle. Bu da böyle e, bir şey. Hydra Face Mask diye geçiyor. Tüm cilt yapıları için, tüm cilt yapıları için. Böyle. Ondan sonra e, benim yeğenimin iştah sorunu vardı. E, sekiz yaşında ve e, iştahsızdı. Biz onu e, doktora götürmek istedik önce. Doktora e, doktora götürelim hadi dedik. Sonra ben dedim bak ben böyle doğal ürünler satıyorum, bir hani gösterelim dedik. Sonra e, bizim liderimiz e, bunu önerdi bize. Çocuklar için, özellikle sekiz ve on yaş çocuklar için karamürver. Ve bunun şey e, gerçekten çok şey var. Hatta paylaşırım, bayağı bir etkileri var. Ama ben E, hatta paylaşmıştım bayağı da. İçindekiler çok e, tamamen doğal, e, Sağlık Bakanlığı onaylı ve e, yani sekiz ve on yaş, hatta dört on yaş arası çocuklar için kullanılabiliyormuş. on bir yaş ve üzeri bireylerde de günde bir ölçek kullanılması tavsiye ediliyor. Bu da böyle bir karamürver. Şurup. Şurup, evet. Şurup olması lazım yani. Ondan sonra e, bir tane B B, e, bir tane kapat, yoğun bir kapatıcı. Ben normalde e, şey kullanmıyorum. E, fondöten kullanmıyorum. Ama e, buralarımda benim şeyler çıkmaya başladı. Çil gibi bir şeyler çıkmaya başladı. Şimdi bunu kullanacağım. Bunu da deneyeceğim ve bunu deneyimlemek için aldım. Bir de çok övülüyordu. Bunu da deneyimlemek için aldım. B B krem. Ondan sonra. Bunların fiyatlarını da biraz sonra söyleyeceğim. Ha, bir tane fondöten aldım. Tam kapatıcı. Light rengiymiş bu. Ee, bu da yine Home Bitkisel'in şiddetle tavsiye edilen ürünlerinden bir tanesi. Ee, böyle bir şey sipariş ettim. Ee, sonra lip balm var. Bir tane e, dudak balmı. Neyliydi bu, unuttum. Ama e, doğal serumlu ve doğal serumlu bir dudak kremi. Bunu da gerçekten şiddetle tavsiye ediyorlar. Benim dudaklarım normalde, benim cildim kuru zaten de. Cildim çok kuru. Dudaklarım daha da kuru. O yüzden bunu payla-, bunu şiddetle tavsiye ediyorlar. Ee, bunu da öneriyorlar. Ee, sonra bir tane e, çay ağacı ada çaylı krem, el kremi. Hatta For Your Skin diyor. Tüm ciltler için diyor ve e, çay ağacı ve ada çaylı krem. Bunu da çok severek, çünkü çok tavsiye ettiler. Bunu da çok tavsiye ettiler. Ee, bunu da kullanacağım. Bu arada bu benim kendi yaptığım işim. Reklam yoktur. Ya da reklam mıdır bilmiyorum. Bu reklam işlerini daha bilmiyorum ama öneri ve tavsiyedir. Ayrıca bu benim kendi yaptığım da bir iştir. Bunu da göstereyim. Bu da çok güzel. Fiyatlarını biraz sonra söyleyeceğim. Ee, bu da vücut spreyi. Bunu çok kokusunu çok severek kullanıyormuş bir arkadaşım. Bana önerdi. Zaten ben home, Home Bitkisel'e girmeden önce de bunun ürünlerini kullanıyordum. Oo, çok güzel kokuyor. Evet. İçinde ne var tam olarak bilememekle birlikte. Ama çok güzel kokuyor. <clears throat> Çok güzel kokuyor. Acayip bir kokusu var. Bu da böyle. Evet, bu da böyle bir şey. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle.
Böyle. Bunu aldım. Sonra ben normalde saçlarım yandığı için her şampuanı kullanamıyorum ama e, proteinli şampuan dediler ve bunu önerdiler ve bunu aldım. Bunu kullanacağım. Daha hiç kullanmadım. Dediğim gibi sabah geldi. Bunu da kullanacağım. Kullanacağım bunu da. Böyle bir şampuan geldi. Ee, ürünlerimiz bitti. Bu kadar ürün getirtmiştim zaten. İsterseniz bunların fiyatlarını ben size... Bir dakika. Evet, sayfayı buldum. Şimdi buradan teker teker size söyleyerek gideceğim. Ee, bu kara mürverin fiyatı e, dediğim gibi çocuklar için kullanılıyor. dört on yaş için çok rahat kullanılıyor. üç yüz dokuz T L. üç yüz dokuz lira bu bunun fiyatı. Ondan sonra bu şampuanın fiyatı üç yüz beş T L. Ama acayip bir onarı, onarıcı diyorlar ve ben de kullanıp deneyimleyeceğim. Çünkü ben daha önce kullanmadım. Ondan sonra bu e, bunun fiyatı iki yüz seksen dokuz T L. Fondötenin fiyatı iki yüz seksen dokuz T L. Ondan sonra e, bu vücut spreyinin fiyatı iki yüz on dokuz T L. iki yüz on dokuz T L. Ondan sonra bu lip balm'ın fiyatı yüz altmış dokuz T L. yüz altmış dokuz T L. Ondan sonra bu çay ağaçlı kremin fiyatı e, yok. Çünkü bunlar bana hediye geldiği için fiyatları yok. Hem bu, bu hediye geldiği için bunun fiyatı yok. Ondan sonra diğerlerinin maskenin fiyatı yok. Ee, B B kremin de fiyatı yok ama ona hediye geldiği için onların fiyatlarını sonra söylerim size gene. Bu derginin fiyatı da otuz yedi T L'ymiş. otuz yediye geliyormuş. Yani fiyatları böyle. Ee, şimdi bunları e, kullanacağım, deneyimleyeceğim ve size öyle aktaracağım. E, çünkü deneyimlemeden ve kullanmadan hiçbir şey aktarmam ben. Ama aldım. E, bu arada reklam, reklamdır ve kendi işimi yapıyorum. Pazarlama, dijital pazarlama, network, networkerlık yapıyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Ürünlerin tek tek resimleri ve deneyimlediğim videoları da gelecek.